Hoş geldiniz sevgili Lego severler. Bugün sizlere e, özel bir e, Lego Star Wars seti sunmak istiyorum. E, Bespin Duel yetmiş beş iki yüz doksan dört numaralı e, Lego Star Wars seti. Özel olmasının sebebi e, bu set sırf Amerika, Meksiko ve Kanada'da çıktı sırf. E, normalde Lego söz vermişti biz e, Lego severlere. Artık e, özel setler, yani e, belirli, sırf belirli devletlere ait olarak özel setleri e, çıkarmamaya söz vermişti. Bazı setler vardı e, sırf Çin'de çıkıp, bazıları sırf Japonya, Amerika, Almanya, öyle e, öyle e, setler e, bir daha çıkarmayacaktı. Ancak e, yerlere özel ya da bir e, Comic Con gibi e, özel bir e, fuar için e, öyle setler e, çıkacağını söylemişti. E, tabii Comic Con bu sene e, olmadığı için korona sebebiyle e, bu seti e, sırf Amerika'da e, Lego dağıtmaya karar verdi. O yüzden e, sözünde e, sözü, sözünü bozmamış oluyor yani. E, İleride Almanya'ya, Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum. Avrupa'ya gelir mi bilmiyorum. E, şu anda e, dün de e, internette açık arttırımda kontrol ettim. E, Almanya'ya yavaş yavaş gelmiş birkaç tanesi. Fakat normal fiyatı kırk dolar. E, çıkış fiyatı kırk dolardı. E, tabii ben de e, biraz yüksek fiyatı aldım. E, şey e, gümrük ve e, kargoyla bedeliyle epey e, fiyata mal oldu yani. E, Almanya'da e, ilk açık arttırımda ebay nokta de'de, yani e, Alma, e, Almanya'nın gitti gidiyor e, sayfasında birkaç tane var. Şu anda e, açık arttırımda e, yüz yetmiş yüz seksen euronun üzerinde gördüm. E, tabii daha sonu, son fiyat değil. Daha kaça çıkarır bilmiyorum. E, daha hiçbir tane satılmamış. E, yani ne yazık ki e, fiyatı e, yüksek olacak tabii ki. Çok az olmasının, az bulunmasının sebebiyle. E, fakat e, bugün e, yaptım e, seti sizler için. E, Güzel bir haberim var. O da hiçbir tane exclusive taş yok. E, tek exclusive olan arkadaşlar şu yapışkan. O da yani print değil, yapışkan. Geriye kalan e, hiçbir taş e, özel bir taş değil. Yani özel de, e, derken başka setlerde bulabileceğimiz taşlar. Yani e, eğer bir e, biri bu şey aynısını rebrick yapmak istiyorsa e, taşları Lego'dan bulup e, veyahut da kullanılmış Lego'dan bulup aynı şeyi yapabilir. E, e, Darth Vader arkadaşlar, e, Final Duel, Duel'deki Darth Vader, yeni e, e, Final Du- Duel çıkan e, Darth Vader. E, şey kolundaki e, printiyle beraber muhteşem bir e, yani Lego'nun çıkardığı en güzel e, Darth Vader. E, bu Darth Vader'ı arkadaşlar yetmiş beş iki yüz doksan bir numaralı e, sette iki bin yirmide sekizinci ayda çıkan set sette bulabiliyoruz. Aynı Darth Vader. İçinden de hiçbir değişiklik yok. E, e, Luke Skywalker arkadaşlar. Bu da e, Cloud City'den e, yetmiş beş iki yüz yirmi iki numaralı e, Cloud City'deki e, Luke Skywalker. Aynı Luke Skywalker. Yani e, bu da özel, exclusive bir e, e, minifigür değil. İkisi de exclusive bir minifigür değil. Yani dediğim gibi arkadaşlar, tek exclusive olan e, tek şey e, burada e, bu e, şey yapışkan. iki yüz doksan beş parçadan ben e, şöyle böyle tam ölçmedim ama galiba bir saat içinde yaptım bu seti. Çok güzel, muhteşem bir set. E, tabi e, beşinci epizodeden e, en ünlü e, e, filmin en ünlü e, parçalarından biri. E, senin yani e, eski Anakin Skywalker, şimdiki Darth Vader, o zamanki Darth Vader, ben senin babanın olduğunu söylediği an. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Ee, bu ara bu hafta çıkan e, yeni e, setleri de e, hazırken göstermiş olmak istiyorum. E, Halloween için e, çıkan özel setleri geçen hafta size gösterecektim, unuttum. E, bu e, kabakla e, yarası e, şey e, şey on euroluk e, set. E, sırf Lego Store'larda satılıyor.
Halloween olarak. E, Frankenstein'ı size ge- geçen haftaki e, şeyde göstermiştim. Bunu da yine de te, e, e, BrickHeads'i göstermiş olayım. on euroluk. Her zamanki gibi BrickHeads'in fiyatları. E, ve de e, bir de şöyle bir e, e, şey var. Benim çok hoşuma giden e, bir e, set on üç euroluk. Tabi bunlar e, sırf e, Lego Store üzeri satılıyor. E, serbest piyasada gelir mi gelmez mi? Onlar da hiç olmazsa göstermiş oldum arkadaşlar. E, umarım beğendiniz videomu. Yeni bir videoda görüşmek üzere.